Tepki videolarımızın Antalyaspor'la Beşiktaş'ımızın maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Beşiktaş'ımızın oyununu gerçekten çok merak ediyorum. En sonki Bilbao maçından sonra Solskjaer bugün rotasyona gitmiş. Oyuncuları deniyor. Immobile oynatmıyor, Semih'i almış oyuna. Ve sonunda Chamberlain'i de almış oyuna. Bugün deniyor. Daha bir şey söylemek için erken olduğunu düşünüyorum. Hoca oyuncuları deneyecek, yerleri belirleyecek. Ona göre tam takımını kuracak. Bugün Beşiktaş'ımdan ama Bilbao maçının gösterdiği performansın yarısını gösterip şu Antalya'yı gömmesini bekliyorum. Antalya'da zaten çalkantılı geçiyor dönemleri Antalya'nın da.
Ben de Beşiktaş'ın oyununu merak ediyorum sadece. Nasıl bir oyun oynayacak? Bilbao maçındakinin yarısını oynasa zaten bu maçta biz üç tane rahatlıkla atarız. Umarım bugün Semih Kılıç saplarım üç tane atıp bir hat-trick'ini alır.
İnşallah.
Dakika üç şu an. İyi bir başlangıç da yapmadı. Antalya hatta şimdi tehlikeli de geldi. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir oyun zevkini alırız yani. Dün akşam da güzel bir maç izledik. Şey tiyatro pardon. Güzeldi. Gene birileri mutlu oldu. Umarım bugün de biz mutlu oluruz ama kendi hakkımızda.
Kasap tiyatro falan dedi. En çok beğeni alan yorumu okuyayım arkadaşlar dünkü videoya gelen. Furkan Gökay yazmış. Yabancı hakem olsa orta hakem ilk beşe giremez Galatasaray. Tiyatro izliyoruz. Penaltı doğru ama Ahmet Kutucu kırmızı kart, Torreira kırmızı kart. Biz tiyatro izliyoruz yazmış. Kasap da aynı fikirde. Bu arada bunları biz de söyledik dün. Atlandı abi, yapacak bir şey yok yani. Ben rahatsız oldum.
Ama üç puanımı aldım da oturdum diyorsun.
Abi ne yapabilirim? Rahatsızlığımı da dile getiriyorum.
Bu konu hakkında bir şey demek istemiyorum ya.
Yo.
Aziz Yıldırım boşuna demiyor Galatasaraylı'dan dost olmaz diye.
Ee, sen kardeşimsin, onu ne yapacağız?
Dost değiliz, kardeşiz o yüzden. <laughs>
Bu serimiz de devam edecek arkadaşlar. Sana da yorumun için teşekkür ederiz. Bu videonun altına da en çok beğeni alan yorumu bir sonraki videoda okuyacağız. Beşiktaş'ın oyununun devam etmesi gerekiyor. İyi başlamıştı Atletik Bilbao maçıyla. Hatta iyi değil, çok görkemli bir başlangıçtı. Özellikle Bilbao gibi bir rakibe karşı. Şu anda rakip Antalya. Emre Belözoğlu'nun da kendini göstereceği bir maç olur umarım diyorum.
Solskjaer Beşiktaş'la çok iyi yerlere geleceğini düşünmüyorum. Yabancı teknik adam hiçbir zaman Beşiktaş'a yaramadı. Yani inşallah Avrupa'da oynadığı gibi Avrupa'da oynamaya devam eder. Türkiye'de daha beter olursunuz inşallah. Avrupa'da ama iyi yerlere gelmenizi istiyorum. Semih aradığı şansı buldu. Immobile bir kesik yemiş. Semih forvet. Olması gereken de buydu. Immobile sahada yoktu. Semih için bir fırsat. Bu fırsatı iyi değerlendirmesi lazım. İnşallah Antalya'nın kazanacağı, Emre Belözoğlu'nun da galibiyeti olur. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Seyir zevki güzel olan bir maç izlemek istiyorum sadece.
Dakika on üç Beşiktaş korner vuruşuyla köşe vuruşuyla geldi. Semih!
Oy!
Semih kaleci ne çıkardı be?
Direkten gitti sanki kasap.
Kaleci mi direk mi? Lan Semih baba direğe çarpmış.
Çok güzel vurdu ama ha.
Immobile'den daha kısa ve daha iyi kafa vuruyor bu arada.
Vallahi var ya. Bal balık gibi zıplamış aynı be. Baba hop. Ah be Semih'im.
Tam şey beklemiyormuş ama öndeki adam vurur diye düşünmüş. O yüzden tam da yükselememiş. Direkten dönüyor. Semih'in kafa vuruşu direkte patlıyor arkadaşlar. Maçtaki ilk net pozisyon. Bu dakikaya kadar Antalya biraz daha önde oynuyordu Beşiktaş'a göre. Beşiktaş'ın da bulduğu ilk fırsat gole çok yaklaştı. Atamıyorlar. Dakika on üç.
Bırak Rashica sen.
Lan sen Semih'i düşürebilir misin lan?
Semih ne yapıyorsun lan?
Baba bu Semih neymiş ya?
Of! Sapla lan! Ah be!
Semih neymiş ya?
Adam var ya parçalaya parçalaya götürüyor ya.
Dakika yirmi iki, Semih Kılıç saplar tek başına orta sahada rakipleri yıprata yıprata ceza sahasına kadar girdi. İki kişiyi sırtında götürdü. Son anda araya giriyorlar şutta. Şimdi de Antalya geliyor Cenepo'yla.
Ay.
Vur! Allah be!
Helal lan Uduokhai.
Son anda Uduokhai.
Uduokhai izin vermiyor arkadaşlar. Dakika yirmi üç. Son anda bir müdahale.
Ya hadi ya. Hayır.
Ama ama.
Ya üç kişiden nasıl çıkıyor adam ya?
Aman aman lan vursanıza biriniz ya. İçeriye çeviriyor Antalya, kimse dokunamıyor ya.
Arkada da kimse yok ya.
Ya bir dakika içerisinde üç pozisyon izledik.
Gel lan. Abi niye basmıyor?
İnşallah böyle devam eder. Bu Beşiktaş nasıl düzelecek kasap? Hani Atletik Bilbao'nun karşısındaki Beşiktaş nerede kasap?
Vallahi bilmiyorum ki. Yani onu baksana hiçbir şekilde topa gitmiyor.
Bilbao'ya da bak sol bomboş ha.
Bekliyorlar. Beşiktaş var ya ikinci yarı kesinlikle önde basan bir taraf olması lazım.
Kişiyi alması lazım.
Baskılı oyun oynaması lazım. Topu geride bekleyen değil. Topu gidip kendi basıp alacak pozisyonda oynaması lazım. Yoksa atak bulamıyor. Aha.
Çok güzel
Aha.
Kaleci ne yaptın kale?
hadi.
Ya asıl Jetson ne yaptı ya?
Ya az havadan be kardeşim.
Kaleci. Dakika otuz sekiz, Rafa Silva ayağının dışıyla Gedson'un önüne attı defans arkasına. Kaleci çıkıp çıkmamakta tereddüt etti. Gedson da pas atıp şut atmakta tereddüt etti.
Semih'e bıraksa var ya Semih atar da. Semih'e bıraksın ya. Zorlanacağı bir pozisyon da değil. Bomboştu. Kendi kendine dar açıya girdi, vuramadı.
Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz
Abo.
Ver!
üç kişi orada ya?
Yapıştır be!
Bu iki oldu ya, iki oldu ya. İkidir üç kişinin arasından top çıkıyor orada ya.
Ve yani çıkış şekli de çok değişik. Dakika kırk üç, Antalyaspor sağdan geldi. üç kişi arasından bir pas geldi. İçeri ortaladı. Kafa vuruşu üstten dışarı gidiyor arkadaşlar.
Az farkla dışarıda.
Sami diyor Beşiktaş maçına geldi mi sapıtıyor.
Samu diyor mu, Sabri diyor mu?
Sapıtıyor.
Ve ilk yarıda böyle bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıdan böyle giderse hiçbir beklentim yok. Oyun ve oyuncu değişikliğine ihtiyacımız var. Ne önde baskı yapıyoruz ne bir pres yapıyoruz. Antalya da aynı şekilde. İki takım da birbirinin açığını ko- kollamaya çalışıyor. Böyle de seyir zevki olmayan bir maç çıkıyor ortaya. İlk yarıda neredeyse hiç atak olmadı. Yani ben ikinci yarıda Muçi'nin öne girmesini bekliyordum. Çünkü dikine girip oyunu hızlandıracak bir adam lazım şu an. Girmedi. Solskjaer ne düşünüyor bilmiyorum. Yani böyle giderse maç çok zevksiz. İki takımdan biri gol bulursa üç puan alır götürür yani, öyle bir maç. Bakalım göreceğiz.
İkinci yarı başlar başlamaz Rafa sarı gördü. Çok basit bir sarı. Yani hakemler bize karşı çok rahat gösteriyor ya kartları. Direkt hiç uyarı yok, bir şey yok. Sarı kartlık pozisyon olsun olmaz. Orta sahalarımızı zaten direkt sarısını verirler, şeyini verirler. Niye bu kadar basit oluyor Beşiktaş'a gelince ya? Ben anlamıyorum ya. Dün akşam da biz maç izledik. Adamlar rakibinin ayağını kırdı. Faul bile çalmadı. İlk yarı Al-Nusrati daha ilk pozisyon direkt sarıyı verdi. Başlar başlamaz. Şimdi ikinci yarı başlar başlamaz Rafa Silva'ya sarı verdi. İkisi de cezalı durumda haftaya. Yani Beşiktaş'a gelince hakemler çok cömert oluyor. Hiç korkusuz direkt tık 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 tık. Abi bize de yapılıyor. Bize rakiplerimize niye verilmiyor? Artık bu hakem meselesi gerçekten sıktı ya. Bu ligin her türlü boku çıktı.
İkinci yarıdan tek beklentim uyumamak. Zor direniyoruz. Allah'tan maçı dörde koymuşlar. Bir de buradan sonra Fenerbahçe mesaisi Var. Fenerbahçe'de o maçı kazanırsa bu zulüm gün, rezil gün olacak yani.
Amin. Ağzın bal yesin, ne güzel konuşuyorsun lan.
Ben bal sevmiyorum kardeşim, sağ ol.
Diyeceğim de Galatasaray balı belli yani, Galatasaraylılardan çıktığı için haklısın. Arkadaşlar ben sarının doğru olduğunu düşünüyorum. Adamın ayağına temas var. Adamın ayağına basıyor Rafa. Ayağını uzattığı saniyede. Doğru bir sarı kart olduğunu düşünüyorum. İkinci yarıda da Antalya'dan pek bir beklentim yok. Şansa bir tane gol bulabilirler. O da şansa yani. Beşiktaş biraz geride oynuyor. Neden Muçi'yi kesti kafada soru işaretleri. Muçi gayet iyi, Avrupa'da gayet iyi performans sergiledi. Muçi oyunu atıp oyunu hızlandırabilirdi. Daha iyi bir oyun sergileyebilirdi Beşiktaş. Bakalım ikinci yarıda neler bizi bekliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Bak şu, şuna bak, şuna bak. Nasıl rahat geçiyor bak.
Haydi, haydi Antalya.
Haydi!
No no. Hayır.
Baba.
Vurdurma lan.
Ya ne yapıyorsunuz Allah
Ya harbiden
Bravo.
aşkına ya? Ne
ya.
Zaynatdinov.
yapıyorsunuz ya?
Oynama Zaynettin orada oynama.
Yani kendi kalen orası Zaynat.
Ender gelişen Antalya
Aha.
Bak ya.
ataklarını izledik. Bir daha.
Hadi.
Vur! Ya biri de dokunamıyor ya.
Ya Joao Mario ilk topunda sıçar mısın ya?
Adamlar salak Allah'tan ha.
Harbi salaklar ya.
Vallahi ya, ya şurada düzgün oynayan bir takım olsa üç dört tane atmıştı şimdiye bize.
Sana bir şey diyeyim mi? He, tam onu diyecektim.
Dakika yetmiş dört Antalyaspor nadir gelişen ataklarından birini yaptı. Tehlikeli gelmeye çalıştı. Başaramıyor.
Ay.
Sonuçlandıramıyor daha doğrusu.
İkinci yarıda ilk yarıdan farksız, zevksiz bir şekilde seyir zevki olmayan bir maç izliyoruz. Değişiklikler Antalya tarafında biraz iyi sonuçlanmış sanki. İleriye biraz daha yakın oynuyorlar. Beşiktaş biraz daha kapanmaya başladı. İleriye gidemiyorlar çünkü. Antalyaspor ön alan baskısı yapıyor.
Mario'nun üçüncü topu izliyoruz.
Oy!
Immobile lan.
Hadi buna da bir şey söyle.
Ne söyleyeyim? Şu pozisyonu değerlendiremiyor. Ben buna ne söyleyeyim? Bu Immobile'ye ne söyleyeyim? Ya abi gönderin şu adamı şu takımdan ya. Immobile'sini ya. Ya vallahi ben çıldırıyorum, yeter ya.
Immobile kafasız çıktı.
Abi Immobile Beşiktaş formasını hak edecek bir adam değil. Kim bu Immobile ya? Anca götüyle bize bunlar yüzünden gülerler işte.
Dakika yetmiş yedi Joao Mario defans arkasına top atıyor. Immobile bomboş pozisyonunda kafa vuramıyor arkadaşlar. Kimse yok ama yani. Bir Immobile bir kaleci vuramadı Immobile.
Niye kafa vuramıyor Immobile?
Niye kasap?
Çünkü Immobile'nin kafası yok.
Aha Immobile.
Çok iyi top lan. Gol be.
Oy! Immobile beğenmezler Immobile'yi. Ne oldu? Be- beğenmediğin Immobile'nin attığı koşu attığı pas daha.
Ne top attı lan.
Taha ne oldu, sesin gelmiyor.
Sövmemizi bekliyormuş Immobile.
Gitsin mi kardeşim?
Gitsin gitsin, durmasın, beş dakika durmasın.
Antalyaspor'da bir pas hatası geliyor. Devamında Immobile'ye bir derin top. Immobile müthiş koşu. Bomboş orta. Rafa Silva'dan da dokunmak kalırmış kafayla.
Yani bak şu pozisyonda Rafa Silva ve Rafa Silva ile Immobile'nin tam tersi yerde olması gerekiyor. Immobile ortalıyor, Rafa Silva gol atıyor. Biz de böyle bir takımız işte.
Beşiktaş bir sıfır önde arkadaşlar. Antalya be.
Hayır.
Vur! Lan Mert'e bak.
Mert. Bravo be Mert. Bravo lan Mert.
Mert'e bak ya. Mert'e bak ya. Baba her maç her maç ben aynı şeyleri izliyorum ya. Tekrara düştük resmen ya. Rakip vuruyor, Mert kurtarıyor. Rakip vuruyor, Mert kurtarıyor. Her maç aynı muhabbet ya.
Ahtapot Mert yine iş başında.
Dakika seksen üç Antalyaspor sağdan içeri Ortaladı. Kafa vuruşu Mert müthiş çıkarıyor ya.
Mario yalandan bir şey yapmaya çalışıyor gibi davranma. Çık oyunda oynama ya.
Bir Immobile'ye.
Adama beş top gitti, beşini de kaptırır mı ya? Bak.
Hiç yok. Vur.
Al al al.
Gol!
Belanı versin.
Gol geliyor Antalya'dan.
Çekme bize emmalı.
Bak. Gerizekalı Mario kaptırdı bak, yedik gol yedik ya.
İnşallah pozisyon temizdir ya. Faul maul bir şey yoksa. Dakika seksen beş, bir bir oluyor maç. Hakem bekleyin dedi, VAR'a bakacak. Faul bekliyor Beşiktaşlı oyuncular. Helal lan, Mert'i de iyi yatırmış.
Sanki dışarıdan.
Tertemiz gol, sana bir şey söyleyeyim mi?
Dışarı, dışarıdan çıktı diye itiraz ediyor.
Yok dışarıdan değil, tertemiz.
Nerede gördünüz Beşiktaş'a karşı atılıp da iptal olan bir gol? He? Yalandan şey yapıyor. Golü vereceksin, biliyoruz bunu. Boş yerine bekletiyorsun.
Gol verildi arkadaşlar. Kasap tebrik ederim, yine yanılmadın. Vallahi helal olsun.
Abi biliyoruz, biz Türk hakemlerini biliyoruz.
Aslında bir yandan sevindim, bir yandan da üzüldüm ya.
Niye üzüldün?
Garibim orada ağlıyor biliyor musun? Onun için.
Bakayım. Ben daha çok mutlu oldum Taha'yı böyle görünce ama. Onu ne yapacağız? <laughs> Abi kim ne derse desin bugünün hakkı beraberlikti bence. İki takım da kötü oynadı.
Kesinlikle öyle, aynen öyle.
Joao Mario'yu var ya, şu Joao Mario'yu çıkartacaklardı ya.
Sizin hakkınız niye beraberlik değil ya? Ben onu anlamıyorum ya. Ya tamam Joao Mario şey değil de adam gelmiş diyor ki hakkınız beraber.
He.
Dünkü maç neydi?
Tiyatroydu.
Dünkü maç onların dünkü maç onların mutluluğuydu.
bir sıfır o, o da beraberlikti o zaman. Beşiktaş'a gelince hakkı buydu ya. Geçin abi ya.
Dünkü maç bu arada penaltı penaltıydı.
Tamam, penaltı penaltı, onun dışında.
Ama verilmeyen iki tane kırmızı artı penaltı var. yüzde doksan bir ihtimal onlar verilmiş olsa o adamlar o maçı çevirirdi yani.
Ya onu bırak sen.
Diyor şurayı ucunu.
O bir tane Yusuf Erdoğan'ın hızlı atağını kesiyor. Bıraksa gol gol olacak. Ondan sonra bir tane Yusuf Erdoğan'a kaleciden karşı karşıya kalacak.
Ee biz onu konuştuk.
Topa müdahale etmeden ayağına vurdu, düşürdü. Faul bile vermedi. Yani iki tane de değil o kırmızı.
Maç bir bir bitiyor arkadaşlar. Siz bu Beşiktaş'ın oyunu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi Fenerbahçe maçına geçelim.
Beşiktaş fiyaskosundan sonra şimdi Fenerbahçe fiyaskosuna geldik.
Amin.
Bugün Göztepe inşallah güzel bir maç olur. Bol gollü olacağını düşünüyorum. Yusuf, Avrupa'daki performansını lütfen bir daha tekrarla. Gençsin, ayağın çok iyi, bileğin çok iyi. Böyle devam etmeni umuyorum. İnşallah galip geleceğimiz bir maç olur. İçimden geçen skor da üç iki ya da dört iki biter diye düşünüyorum.
Ali İhsan kardeşimin aylar yıllar sonra totemsiz başladığı ilk maç arkadaşlar bu arada. Totem motem yok, İnşallah kazanırız mazanırız diyor.
Ya bir aydır totem yapmıyorum ya.
He he he. Göztepe kötü takım değil. Galatasaray'a da Beşiktaş'a da iyi top oynamıştı. Fenerbahçe'den de ilk maçta puanını almıştı sezon başında. İnşallah bu maçta da bir şeyler yapar. Ha, çok bir şey beklemiyorum ama ufak da olsa bir umudum var. Kasap senin var mı bir umudun?
Benim umudum var çünkü Göztepe ters bir takım. İyi de top oynuyorlar aslında. Sezon başında kötü değillerdi. İyi de başladılar ama işte puan kayıpları yaşadılar. Fenerbahçe evinde tabii ki her zaman için avantaj onda. Evinde oynayan bir Fenerbahçe. Önceliğim Fenerbahçe'nin galibiyeti. Çünkü evinde oynuyor. Taraftarının önünde. Kadrosu da iyi. Ama olur da bu futbol.
Top yuvarlak.
Da Top yuvarlak. Yuvarlanır da Fener'e girerse Tadından yenmez.
aman yarabbi.
Umarım güzel, zevkli bir maç olur. Fenerbahçe'nin iki gol atıp beş gol yiyeceği bir maç olur.
Amin.
Bu kadar.
Arkadaşlar bugün Göztepe'nin kazanmasını istiyorum canı gönülden. Göztepe kötü top oynayan bir takım değil. Fener bu aralar kötü oynuyor. İnşallah bunu değerlendirir. Şu Fener'i evinde sahaya gömer.
Beraberlik de bana yeter.
Abi yok gömsün ya. Yakalamışken gömsün. Fenerbahçe hiç güzel top oynamıyor. Hani bilmiyorum, inşallah şu Alisan'la biraz dalga geçeriz. Tek uğraşmak istediğim şey şunun şu üzgün suratını görmek ya. Başka bir şey değil ya.
Bu arada Salih kardeşim yine Kadıköy meydanında. Evet Salih kardeşim, sendeyiz.
Evet, şu an Kadıköy'deyiz. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Kardeşim sizin isminiz? Berat. Fenerbahçe Göztepe maçı var abi. Maç skor tahmini alabilir miyiz?
Skor tahminini oğluna bırakıyorum. Oğlum yapsın. Onu genellikle uğurlu oluyor onun söyledikleri ama.
Berat'ım bugün bizi kurtar.
üç bir.
üç bir. Goller?
Tadic, Maximi de.
Kandil diye Nesri yazarım mesela.
Nesri yazarız zaten.
E,
Bunu başta yazarız.
Teşekkür ediyoruz. Abi de transfer kimi istiyorsunuz?
Ha, işin açıkçası bakarsan.
Yani şu an bir tane transfer etme hakkımız var. Kimi istersin mesela abi?
Kim olarak değil de forvete ileri uca iyi bir böyle yani atik, gerçekten hızlı bir forvet isteriz. Mesela ben işin açıkçası Talisca'yı istemem. Çünkü bize daha böyle genç, daha atik, daha hızlı biri lazım. Çünkü ön tarafta çok yavaş kalıyoruz, çok ağır kalıyoruz. O yüzden
Gerçekten öyle. Mourinho da ilk geldiğinde hızlı bir şey istiyorum demişti ama daha çok ağır.
Mourinho geldi. Mourinho'dan çok umutluyduk işin açıkçası bakarsanız ama Mourinho biraz şey kaldı ya. Daha böyle defansif futbol oynatı, oynatıyor. Yani ileride çok zayıf kalıyoruz.
Aynen öyle abi.
Defansımız çok güzel.
Sen Kimi istersin? Bir tane hakkın var.
Minsun'u alırım.
Herminson. Herminson'u istiyor Berat kardeşim. İsim neydi?
Ahmet Emir.
Ahmet Emir. Ahmet Emir hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Ee, bugünkü Fenerbahçe Göztepe maçı skor alabilir miyiz senden?
Evet. Bence üç sıfır bitecek.
üç sıfır.
Goller Edin Dzeko atacak, Tadic atacak ve İrfan Can atacak.
İrfan Can atacak. Çok güzel.
Evet.
Transfer kimi istiyorsun?
Defans oyuncusu gelsin. İyi bir defans oyuncusu gelsin. Bir de orta sahalardan gelsin.
Talisca'yı istiyorsun.
Evet.
Talisca'yı istiyoruz. Teşekkür ettik. Hoş geldin abi. İsim neydi?
Semih.
Kardeşim senin? Fatih. Hoş geldiniz. Maç skor tahmini alacaktım abi.
Bence dört bir alırız ya. Biraz zorlanırız ama sonradan kopar maç.
üç iki alırız. Zorlanabiliriz ama son dakika golü bekliyor.
Goller?
Beko atar, En-Nesyri atar, bir de Maxi atar.
Çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler Salih. Taraftarın nabzını yokladı Salih. Röportaja katılan arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ederiz.
Vur!
Vur! Vur! Vur! Nereye vuruyorsun ya? Nereye vuruyorsun ya?
Nasıl out?
Pjanic ne yaptın ya?
yüzde yüzlük gol ya.
Lan bak lan. Lan nasıl vurmuş lan?
Topun dibine çok girmiş ya.
Şu vurduğu şekle bir bak ya.
Uf, lan ne güzel top bırakmış.
Ayağına mı çarpmış, bir şey olmuş ya.
Ayağına çarpmış. Amrabat pozisyonunu bozuyor. Düşerken kayıyor. Bir ayağına çarpıp top yükseklik kazanıp avuta gidiyor.
Dakika on altı, Göztepe kaçırıyor arkadaşlar. Maçtaki ilk net pozisyon. İlk on altı dakikada Göztepe daha iyi oynuyor Fenerbahçe'ye göre. İnşallah böyle de devam eder Göztepe. Umutlandırıp böyle yarıda bırakma lütfen.
Romulo indirir onu.
Of!
Vur! Öldür.
Gol! Gol Asisti!
Faul yapmalarına rağmen ha.
Gol be!
Romulo'nun asisti. Üzgün surat, üzgün surat.
Romulo.
Gel gel En-Nesyri maskesi gel En-Nesyri.
En-Nesyri, En-Nesyri. Üzgün surat, üzgün surat.
En-Nesyri maskesi.
Tertemiz ha, tertemiz.
Helal be sana Romulo be.
Bravo Göztepe.
Yapıştır Göztepe be. Romulo kafayla nasıl bırakıyor ama be. Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz be. Maçın başından beri tek kale oynuyorlar. Karşılığını da aldılar ya. Hadi Göztepe be, devam. Böyle gitmez, böyle gitmez. Dakika yirmi altı, Göztepe bir sıfır önde arkadaşlar.
Galibiyeti isteyen taraf şu an dakika otuz Göztepe'ydi. Fener'den daha bir hamle görmedik. Şu an bir sıfır Göztepe hak ederek attı. Çünkü mücadele eden taraf Göztepe. Adamlar baksana basıyor, önde basıyor. Bak bu takım bir sıfır önde ha deplasmanda. Fener'e karşı basıyor ya. Helal olsun ya. İşte böyle olacak abi. Of ne
Oy!
Oy!
girdi lan?
Vur!
Ha!
Vur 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 vur!
Gol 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 gol.
Vur! Lan ne yapıyorsun?
Ha!
Nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun?
Lan nereye vurdun? Terse vursana.
Lan dokunmasa da out'a giderdi ha. Ne yaptı o?
Ya nereye vurdu ya bu?
Ya şu atak harcanır mı ya?
Aa.
Yedi ya. Golü yedi ya.
Lan
Lan onu nasıl atamıyorsun ya?
yüzde bir milyonluk gol be.
Dakika otuz altı sağdan geldi Göztepe. İçeriye çevrildi. Bomboş pozisyon ya. Ah Göztepe ya. Ah Göztepe ya. Şunu atacaktın ya.
Baba Hatay'a bak.
Oy!
Hatay'a bak.
Of!
Hatay'a bak.
Of!
Vur!
Lan
Ya abi
Ya yok
nasıl bir vuruş
bunlar nasıl vuruyor ya?
ya.
lan o?
Bunlar nasıl şutlar ya?
Oğlum.
Baba kalecileri çalıştırıyor bunlar ya.
Romulo sen nesin be kardeş?
Ya ben ben çıksam gol atarım orada ya.
Dakika otuz sekiz Romulo tek başına şey yaptı, oraları karıştırdı. Pasını da attı. Müsait pozisyon, yine vuramıyor Göztepe ya. Abi düzgün sıkın şunu ya. Şunu bak bak vurduğu yere bak ya.
Bak sana dedim ya out'a gidiyordu Fenerli'ye çarpması.
Out'a gidiyor.
İlk yarıya uzatmalar artı dört eklendi arkadaşlar. İlk yarı Göztepe aşırı baskılı oynuyor. Zaten golü bulan tarafta Göztepe oldu. Fenerbahçe geride oyun kurmaya çalışıyor. Ama ne oyun kurabiliyor, ne atak yapabiliyor. Hiçbir şey yapamıyor. Topu veriyor, alıyor, veriyor, alıyor, veriyor, alıyor. Habire oyun böyle. Berbat bir top oynuyoruz. Ne isabetli şutumuz var, ne adam gibi bir tane atağımız var. Sadece atak yapmaya çalışmaya çalışıyoruz. O da bu kadar. Berbat bir maç. Berbat ötesi bir maç.
Yo çok güzel bir maç. Ben keyif alıyorum şu an.
Vallahi ben de çok keyif alıyorum. Göztepe'nin tek kale oyununu, Fenerbahçe'yi eze eze oynadığı şu maçı gayet keyifle izliyorum.
Gayet keyifli. Aynen öyle.
Ben de keyif alıyorum. Gayet güzel. Özellikle Romulo her topta indiriyor, böyle bir şeyler dönecek gibi oluyor ya. Güzel oluyor.
Ne forvet be kasap be.
Aynen bize gele.
Nasip olur mu be?
Bize gelesice.
Allah korusun kasap bize gelsin. Sizde forvet var, Immobile var, Semih var. Bak bizim forvetimiz de yok.
Sizde Osimhen var. Osimhen.
kırk beş yaptı Fener atana kadar mı?
Hadi. Ha! Hadi vur! Ya vur!
Vur!
Bitir hoca, bitir. Bitir hoca, bitir artık.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı biterken de
Ya Tadiç seni ya Tadiç.
Fenerbahçe yüzde yüzlük bir pozisyon kaçırıyor.
Abi kale karşında ya. Vur şu topa ya. Kale karşında senin ya.
Bravo Tadiç, hep böyle.
Bravo Tadiç.
Bravo Tadiç, mükemmeldi.
İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıya Fenerbahçe değişikliklerle başladı. İnşallah oyununda hiçbir değişiklik olmaz. Göztepe'nin de inşallah oyununda hiçbir değişiklik olmaz. Tek kale oynamaya devam ederler de şu Fenerbahçe'yi saplayıp geçerler. Ben de şu Ali İhsan'ın suratına En-Nesyri maskesi yapmaya devam ederim. Ulan ne yaptın ulan?
Uf. Kimse yok mu lan?
Ama kimse yok ki. Kimse yok ki. Göztepe ikinci yarıya da hızlı başladı. Soldan içeriye çevrildi. Kimse yok orada.
Ben ikinci yarıda da Fener'in gol yiyeceğini düşünüyorum. Yani bir tane de atarlar, iki bir biter muhtemelen. Göztepe gerçekten çok istiyor, çok arzulu, istekli Fener'e karşı. Hayır, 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 hayır.
Vur!
Ya yedikleri gole bak
Oo.
En-Nesyri!
ya.
Değişiklikler gol getirdi. En-Nesyri!
Yedikleri gole bir bak ya.
Ya ne değişikliği
En-Nesyri!
Ya bu kadar
ya.
En-Nesyri!
basit bir gol olamaz ya.
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Bu kadar basit bir gol olamaz ya.
Daha Göztepe söylerken Göztepe hata yaptı.
En-Nesyri!
Kötü bir gol.
En-Nesyri!
Erken gol.
En-Nesyri! En-Nesyri!
Neyse maç bitmiş değil. Erken sevindi.
Aynen.
Erken üzülecek.
Haydi En-Nesyri.
Ya şu yedikleri.
Şu konuşan, şöyle şöyle konuşan insanları bir mort et de. Şunların bir yüzünün morluğunu bir göreyim de.
Bak şuna bak, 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 bak.
Baba her maç Galatasaray balı diye ağlayan Ali İhsan Abar şu an şuna da zırlayabilir mi Fenerbahçe balı diye?
En-Nesyri bir. İki. Aynen. Aynen. Akan oyunda En-Nesyri'm yine gol atıyor.
Bu kadar bal olmaz ya.
Akan oyunda En-Nesyri'm yine gol atıyor.
Gerçekten.
Tertemiz, penaltıdan falan değil ha yani söyleyeyim. Bazı kıyaslanan futbolcularla değil. Dakika kırk yedi En-Nesyri defanstan seken topu önünde buldu. Vurdu ve gol oldu. bir bir berabereyiz. Değişiklikler sonuç getirecek demiştim. Maxim lazım demiştim. Biraz şansa geldi ama netice olarak geldi mi geldi. Attık mı attık. bir bir.
Tamamen defans hatası. İki tane defans oyuncusu da ayağından sektirdi topu. Tamamen defansın hatasına.
Ya bir de birine çarpıyor yetmiyor, ikisine çarpıyor.
Yani ikincisine çarpıyor ve de En-Nesyri'nin önüne düşüyor.
Faul hocam.
Arkadaşlar Göztepe ilk yarı oynadığı gibi oynarsa Fener'i yener. Fener topun tersini oynamadı ilk yarı. Şansa bir gol buldu. Ben umudumu yitirmiyorum Göztepe'den. Göztepe bu maçı alacak, inanıyorum.
En-Nesyri! En-Nesyri!
Abi şaka gibi, yemin ediyorum.
En-Nesyri!
Şaka gibi ya.
En-Nesyri! Böyle saplıyor, böyle. Yüzünü göster, yüzünü böyle saplıyor. Şimdi oturun da ağlayın, tamam mı?
Ağlayalım mı?
Neyini ağlayacak?
Şimdi oturun da ağlayın.
Tamam, ne halim, ne halim varsa gör bana ne.
Maç bitmedi ha.
Şimdi oturun da ağlayın.
Maç bitmedi daha.
Şimdi oturun da ağlayın.
Ya ilk gol şansa mansa da şu adamın attığı gole bir bak ya.
Fenerbahçe'm. Sana var ya, ananın ak sütü gibi helal olsun her şey ya En-Nesyri. Yemin ederim var ya bak sen böyle ilk yarıda sana konuşanları böyle susturdun ya. Sana yirmi milyon değil elli milyon yine ananın ak sütü gibi helal olsun. İşte sen busun ya. İşte sen busun ya. Fenerbahçe'miz kornerden Kostic'in açtığı ortayla En-Nesyri kafa gol. Mükemmel bir kafa, mükemmel bir gol, Mükemmel bir orta. <sighs> iki bir. Gelecek, daha devamı gelecek. En-Nesyri.
En-Nesyri'nin yedinci kafa golü.
Bulmuşken at şunlara. Bulmuşken at. Açıldılar. Bulmuşken at. Arkaya ver. Ver, ver Oğuz'a. Tertemiz. O nerede? En-Nesyri. Hadi. Oo! Oh! Oh!
Şuna bak.
Oh! Oh!
Bu ne oğlum? Ne izliyoruz biz amına?
Oh! Oh!
Orta açtı, gol oldu.
Yes! Abi işte Fenerbahçe bu ya.
Direkt kaleye vurdu sapsam.
İşte bu ya. Öyle açılırsan aa bak böyle suratlar böyle izlersin. Bak suratlar böyle izlersin.
Lan ne oldu ne oldu?
Biraz bak gözünüz futbol görsün.
Sanki dersin bir oyun oynadı. Şurada faulü vermedi.
Gözünüz gözünüz faul mal hiçbir şey yok.
Al al faale bak.
Hiçbir şey yok. Gözünüz futbol gözünüz futbol görsün biraz.
İptal, bu gol de iptal olacak.
Kalite görün biraz, kalite.
Lan ne kalitesinden bahsediyorsun?
Abi bu, bu golün iptal olması lazım ha.
Öncesinde faul var.
Faul var.
Kalite görün. Helal lan sana Oğuz. Merkezden Fred Oğuz'a verdi kanada.
Lan şuradan faul iptal ol. Oradan ortadan da bir gol çıkar.
Kaleci biraz öndeydi. Oğuz direkt kaleye vurdu ve gol oldu. Durum üç bir.
Koş Mehmet. Romulo.
Vur! Gol be!
Gol! Gol!
Gol be!
Gol!
Bravo be!
Şimdi oyun değişecek.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Suratı gördün mü peki?
Dur dur, hadi hadi.
<laughs>
İlk yarıda o kaçan iki tane bomboş pozisyon seni buralara getirdi Göztepe.
Ee,
Kendine gel. Offside yok, bir şey yok, hadi.
hiçbir şey yok. Tertemiz, tertemiz. Faul de yok.
Romulo'da da offside yok.
Hiçbir şey yok. Tertemiz gol.
Romulo'nun maçtaki ikinci asisti. Hadi Göztepe ya.
Romulo bir daha indirdi. Yok artık!
Of! Of!
Oo!
Lan neydi ya?
Ne vurdun be?
Ulan ne yaptın lan sen öyle? Şuna bak bak bak.
Lan İrfan Can ya.
İrfan Can da iyi çıkardı ha.
Dakika seksen dört. Serbest vuruştan Romulo içeriye çevirdi. Göztepe'nin defansı rövaşata çekti. Çok güzel bir şuttu.
Abi bunlar var ya.
İrfan Can da çok iyi kurtardı.
Hadi ver Romulo'yu.
Romulo yap lan üçüncü asistini. Ya.
Yes! Bitti! Bitti! üç puanı üç golle alıyoruz. Helal olsun sana Fenerbahçe'm. İşte bak böyle konuşanları, tamam mı?
Hep Fenerbahçe.
Hem oyununla hem oyununla hem gollerinle bile susturuyorsun.
Lan Fener top mu oynadı bugün? Oyunu diyor ya bana. Fener sanki top oynamış gibi.
İkinci yarı biz oynadık. Aynı şeyi mi izliyoruz? Tertemiz üç puanımızı üç golle alıyoruz. Fenerbahçe'me de helal olsun diyorum. Çok güzel bir comeback yaptınız. Kendinize yakışan top, futbol oynadınız. Helal olsun.
Son bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'ın bundan iki üç hafta önce tribünün yüzde seksenini nasıl bloke ettiler? Maç boyunca ana avrat hem Göztepe'ye hem Galatasaray'a hem hakeme ana avrat ağza alınmayacak küfürler geldi. Bakalım Fenerbahçe'ye Galatasaray'a verilen ceza gibi bir ceza gelecek mi? Bunun takipçisi olacağım. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.